Ve Hazreti Ömer'in Müslüman olduğu gündü. Hazreti Ömer elinde kılıç, Hattab'ın oğlu Ömer, aşık oldum adam. Vurgunum Ömer'e, özel bir insandır o. Onun Müslüman olduğu gündü işte. Elinde kılıç adam arıyor. Muhammed nerede öldüreceğim onu diyor Hazreti Ömer. Diyorlar ki şurada Erkam'ın evinde. Erkam'ın evine yöneliyor. Mesele uzun. Hazreti Ömer'i anlatırken anlatırım o bütün teferruatını. Hazreti Ömer ona doğru gidiyor Resulullah'ın evine. Yanında bacısı ve eniştesi ve yanında Habbab bin Eret. Beraber gidiyorlar. Birdenbire sahabide bir telaş. Gelen Ömer'dir Ömer. Hamza bir, Ömer iki. Tabir yerindeyse Mekke'nin iki kabadayısı. Mekke'nin dizginlenemez, perçin vurulamaz iki adamı. O iki adam sırt sırta verdi mi dağları eritirler. Öyle biliniyordu ikisi. İkisi yan yanda şimdi işte. Diyorlar ki Resulullah'a Ömer geliyor ya Nebi, elinde kılıç, eniştenizi esir almış. Bacısını, eniştesini esir almış bacısını. Geliyor işte tehlikeli Ömer. Hazreti Peygamber diyor ki kapıyı açın ve girsin. Sahabi silahsız. Bir an korkuyorlar. Çünkü Ömer'le baş etmek kolay değil. Orada Hazreti Hamza'nın sesi yükselir. Açın kapıyı. İyilikle gelmişse iyilik bulur. Kötülükle gelmişse Allah'a yemin ederim ki kendi kılıcıyla öldürürüm ben onu. Kapıyı açın diyordu. Kapı açılıyordu sonuna kadar. Sahabi dizilmiş bir şekilde tek sıra halinde bir koridor oluşturmuş. Koridorun başında Resulullah duruyor orada, Allah'ın nebisi. O nur simasıyla o en güzel orada duruyor. Gelsin bakalım. Hazreti Ömer'in elinde kılıç şu şekilde. Kılıç sırtında Resulullah'a doğru yürüyor. İki metre boyunda bir adam. Ona göre Hazreti Hamza biraz daha kısadır Hazreti Ömer'e göre. İki adım, üç adım yürüdü. Hazreti Hamza Hazreti Ömer'in elini şu şekilde tuttu. Diğer elini de Zübeyir tuttu ve Hazreti Ömer oraya doğru yürürken iki pazusu tutulmuş bir halde Resulullah'ın huzurunda. Hazreti Peygamber ayağa kalktı. Belki ilk kez Ömer bu kadar yakın oluyordu ona. Hazreti Ömer'in gözünün içine baktı ve tek bir kelime, tek bir cümle söyledi. Hattab'ın oğlu dedi. Daha ne bekliyorsun dedi. Ebu Leheb hakkında inen bir ayetin senin hakkında inmesini mi bekliyorsun? Ömer Müslüman olmayacak. Ömer'in Müslümanlığını kabul etmeyeceğim şekilde bir ayetin inmesini mi bekliyorsun? Hattab'ın oğlu.
İşte o an Hazreti Ömer elindeki kılıcı yere bıraktı. Hazreti Peygamber Ömer'e doğru yanaşıyordu. Kollarını bırakın diyordu. Kollarını bırakıyorlardı. Kollar serbest. Hazreti Ömer'in kemerini tutuyordu Resulullah. Şöyle kemerini tutuyordu. Kemerinden kendine doğru çekiyordu. İla meta. İla meta. Nereye kadar? Nereye kadar? Hala mı Mekke'deki, hala Kabe'nin içindeki putlara mı tapınacaksın? Nereye kadar? Hala, hala Hubel mi? Hala Lat ve Uzza mı? Nereye kadar? Yüreklerinde put taşıyanlara diyorum. Şu an yüreklerinde put taşıyanlara daha ne zamana kadar? Kefenlenince mi aklınız başınıza gelecek? Ezrail kapıya gelince mi aklınız başınıza gelecek? Başınıza toprak saçtıklarında mı aklınız başınıza gelecek? Daha nereye kadar? İla meta? Dönüyordu Ömer. Kılıç kırılıyordu, kın yırtılıyordu. İrade çözülüyordu. Ben diyordu Müslüman olmaya geldim. Hazreti Hamza birdenbire hocamın dediği gibi Allahu Ekber diyordu. En büyük Allah diyordu. Hadi söyle Hattab'ın oğlu. Hazreti Ömer eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enneke Resulullah. Şehadet edelim ki sen Allah'ın peygamberisin diyordu. İlk kucaklaşan Hazreti Hamza ile Ömer. Kudret ve cesaret. İki otorite, Mekke'nin iki Yavuz delikanlısı, tuncu eriten iki adam, demiri eritecek iki adam Müslüman oluyordu. Selam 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 Hamza. Hoş geldin aramıza Hamza. Sen aramıza geldin bugün. Biz kapındayız Hamza. Uhud'tayız, kapındayız. Şu sessiz mezarının oradayız. Esselamu aleyke ya amma Resulillah demek için geldik oraya. Selam olsun sana ey peygamber amcası diyebilmek için kapındayız işte. Resulullah'ın dediği gibi diyoruz. Ya leyteni kuntu mekanekum. Keşke biz de sizinle beraber Uhud günü ölmüş olsaydık. Sizinle gömülseydik keşke, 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 keşke. Bin kez keşke. Yürüyorlardı Mekke'ye. O gün Kabe tekbirle sarsılıyordu. O gün Kabe doluyordu. İşte dönüyorlardı. İbrahim çocukları dönüyordu. Hanif dininin sorumluları dönüyorlardı. İbrahim'in evlatları dönüyordu. Kabe'yi kirletenlerden Kabe'yi kurtarmak için dönüyorlardı.
Sonra Medine, çileli yıllar.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.